Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene daha önce göstermediğim Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Bu sitede çok başka arkadaşlar. Gene ücretsiz ve şifresiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Bu sitede arkadaşlar mesela video izleyeceksiniz. Başkalarına abone falan olacaksınız. Videolarını beğeneceksiniz. Puan birikecek. Ve bu puanla da arkadaşlar takipçi alacaksınız. Yani anlık olarak takipçi alabiliyorsunuz. Ve bu site sayesinde sadece Instagram takipçi hilesi değil, YouTube abone hilesi de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten şimdi her şeyi sizlere detaylı şekilde göstereceğim. Bir hata falan yapmamak için videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Böylece nerede ne yapacağım derdi de olmaz arkadaşlar. Direkt takipçi kasmaya başlayabilirsiniz. Ücretsiz ve şifresiz bir şekilde. Videoya başlamadan önce son olarak şunu da söyleyeyim. Son videolarımı görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Instagram takipçi hilesi olsun, TikTok takipçi hilesi, YouTube abone hilesi. Gördüğünüz gibi işinize yarayacak çoğu şey var. Arkadaşlar sizlere ücretsiz Instagram takipçi hilesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu siteden de takipçi alabilirsiniz uygun fiyatlara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türk takipçi alabiliyorsunuz ya da garantili takipçi alabiliyorsunuz. Ve beğeni hilesi falan da yapabiliyorsunuz bu siteyle arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek çoğu platform var. Sadece Instagram takipçi hilesi de değil. Mesela burada gördüğünüz gibi TikTok takipçi ya da Twitter takipçi, YouTube abone. Ve bu siteden arkadaşlar ücretsiz bakiye de kazanabiliyorsunuz. Burada para kazanma bölümü var. Bakiye kazan görevlerini yaparak hızlı bir şekilde paranız yatırılıyor arkadaşlar. Yani bakiyeniz yatırılıyor. O bakiye ile de bedava takipçiler alabiliyorsunuz böylece. Burada mesela ücretsiz servisler bölümü de var. Burada mesela ücretsiz servisler bölümü de var. Kendinize gördüğünüz gibi TikTok ücretsiz izlenme 1000 adet atabiliyorsunuz. Ya da Instagram ücretsiz beğeni 10 adet de atabiliyorsunuz. Sizlerin bu siteyi denemeniz için yapılmış. Burada da gördüğünüz gibi davet et kazan bölümü var. Davet et kazan bölümünden de para kazanabilirsiniz. Destek merkezi de var. Mesela bir sıkıntı yaşarsanız destek talebi oluşturursunuz, yardımcı olurlar. Mesela ben 2 tane oluşturmuşum. İkisi de kapanmış şu an sorun çözüldüğü için. Evet, geldik şimdi ücretsiz Instagram takipçi hilesine. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kullanım videom da var zaten. Bu ama arkadaşlar para kazanma için yani kullanım videosu. Bu siteden para nasıl kazanılır bedava bir şekilde yatırımsız falan. Onun kullanım videosu. Ben bu videoda sizlere ücretsiz Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Burada kayıt olma bölümü var. Ücretsiz kayıt olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kullanıcı adı, e-posta adresi ve şifre istiyor. Yani telefon numarası falan da istemiyor. Kolay bir şekilde kayıt oluyorsunuz ve daha sonra giriş yapıyorsunuz. Siteye de şu an giriş yaptık arkadaşlar. Bu bölümde market bölümü var. Hemen ilk olarak market bölümünü göstereyim sizlere. Buradaki servisler VIP arkadaşlar. Yani sağlam takipçiler geliyor sizlere. Mesela 10 TL'ye gördüğünüz gibi burada 1K takipçi alabiliyorsunuz. Ya da 45 TL 5K ya da 75 TL direkt 10K takipçi alabiliyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde geliyor takipçiler. Şimdi zaten bu servisi de deneyeceğiz. Ve arkadaşlar bu takipçiyi ücretsiz şekilde de alabiliyorsunuz.
İsterseniz burada bakiye ekle bölümünden direkt bakiye yüklersiniz. Burada zaten hesap sahibi falan da yazıyor arkadaşlar. Ya da isterseniz mesela burada otomatik video izleme bölümü var. Böyle trafik değişimi başlat dersiniz. Arka planda gördüğünüz gibi sizlere puan toplar. Ya da 120 saniyelik bölüme gelirsiniz. Gördüğünüz gibi her bir video 100 jeton veriyor. 180 saniyelik bölüm de var. Burada her bir video arkadaşlar 139 jeton veriyor sizlere. Link kısaltma bölümleri falan da var mesela. Ve görev yap yüksek jeton bölümü var. Gmail açarak da puan kazanabiliyorsunuz. Yani birçok bölüm var arkadaşlar. Sadece video çekseniz bile siteyi gördüğünüz gibi 20.000 jeton kazanabiliyorsunuz gene. Diyelim bu jetonları kazandınız. Jetonunuz birikti. Daha sonra ne mi yapacaksınız? Hemen göstereyim sizlere. Evet, burada jetonu bakiyeye dönüştür bölümü var arkadaşlar. Buraya basıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi jetonu nakite çevir. Buraya mesela kaç yazabiliriz? Evet, şu an jetonu bakiyeye çevirdik arkadaşlar. Bize 10 TL bakiye geldi ve 13 TL bakiyemiz oldu. Market bölümüne geçiyoruz şimdi. 15 TL takipçi de var. Biz ama ne yapacağız? 10 TL'lik takipçi alacağız. Buradan istediğiniz servisi gene seçiyorsunuz mesela. Evet, seçtik. Burada sadece link istiyor arkadaşlar sizden. Linkimi de gireceğim ben. Şöyle linkimi kopyaladım gördüğünüz gibi. Ve linki yapıştırıyorum. Ben robot değilim doğrulamasını da geçiyoruz. Ve sipariş veriyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Burada da gördüğünüz gibi onay bekliyor. Hızlı bir şekilde onaylanıp arkadaşlar gün içinde siparişiniz tamamlanıyor böylece. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bir dakika bile geçmeden 1000 takipçi kastık ve 62.400 takipçi olduk. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde hiç para harcamadan ve şifreyi girmeden arkadaşlar Instagram hesabınızla alakasız bir şekilde takipçi kasabilirsiniz böylece. Buraya girdiğimde zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen market bölümüne geçelim. Sipariş tamamlandı yazıyor arkadaşlar. Evet, girdik şimdi. Burada da tamamlandı yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.